Ferit Arnos'un yayınından gelen Kemal'i karşılıyor.
Çay söyleyeyim abi.
Çok güldüm buna.
Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç. Ya amına kodu. Çay
<laughs> Ne yapayım? Ne yapayım nereden çıktı ya? Ne yapayım? O nereden çıktı? Ne yapayım? Kadro belli mi? Yok, Çağrı işte davet etti birkaç kişiyi, cevap bekliyordu.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.